Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warship videosu daha birlikteyiz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar. Etkinlik diyorum pardon. Yeni savaş biletinin ve yeni güncellemenin, şu an güncelleme alfada, şunu başta hatırlatayım. Güncelleme alfada değişiklikler devam ediyor arkadaşlar. Bu konuda uyarmamızı istediler. Çünkü burada gördüğünüz bazı itemlerin diyeyim ya da hani ekipmanların diyeyim hasar olsun, dayanıklılık olsun, doldurma süresi olsun, bu gibi şeyler istatistikler de değişebilir. Özellikleri de değişebilir belki ilerleyen zamanda. Şu an son güncelleme değil. Alfa güncelleme devam ediyor. Hatta bazılarında ufak tefek değişiklikler yapmışlar. Bunları da final güncellemesini size vereceğiz. Final güncellemesini en net şekilde öğrenebilirsiniz. Ama bizim gözümüze çarpan bazı <clears throat> değişiklikler var. Bunlar tabii kalıcı mı olur, geçici mi olur bilmiyorum. Hemen bunlardan bir tanesini size göstermek istiyorum. Burada benden daha çok istediğiniz bir şey vardı. Ben onu da yaptım. Mesela artık buna frigat değil, fırkateyn olarak yazacak bundan sonra. Bunun çevresini <laughs> düzelttim arkadaşlar hemen. Şimdi asıl burada geldiğimiz nokta şu. Zoom altı bulayım. Muhriplerin içinde. Hı. Şimdi artık arayüz böyle oldu. Silah arayüzü bakın böyle. Burada biraz büyük, şunlar küçük olmuşlar bayağı. Önceki biraz daha güzeldi gibi geliyor ama siz buna ilgili bir değişiklik isterseniz bunun bir değişikliğini oyuna bildirin. Hani abi biz bunun değişikliğini istemiyoruz ya da istiyoruz devam etsin derseniz de oyuna değişikliklerle ilgili düşüncelerinizi iletebilirsiniz. Halen daha bu konu devam ediyor. Şimdi zoom out'ta gördüğüm şey şu. Zoom out'ta şu anda 5x. Toplamda 5x. Yani yanlış duymadınız. 5x füze var. 3x bir tane bir slot. 2x bir slot. Bu değişmezse böyle olacak. Değişirse de bakalım zaman bize ne gösteriyor. Şu an bizim gördüğümüz değişiklikler bunlar. Mesela şu an bunlarda pek değişiklik göremedim ama TF2 2000'e bakayım. Bomba atar falan geldiyse ne kadar güzel olur biliyor musunuz? Ona hiç bakmamıştım. Yok, bomba atar yok. Burada aynı her şey. 4x torpidosu duruyor. 2x füze sistemi. Tamam, bu duruyor. Bomba atar olsa çok güzel olur bu da. Ama işte getirmediler ona. Srivijaya'da var mı değişiklik? 2x, 2x, 3x. Tamam, bunda bir şey yok. Bir en sonda gördüğüm bir de Ghost Commander var. Yani Ghost Commander'a uçak gemisinde. Biraz daha ileride sanırım. Guzukaku, Ghost Commander, evet. Ghost Commander'da füze gelmiş arkadaşlar. 2x. Buraya şimdi bir şey takmadım ama bunlar kalıcı mı olur, geçici mi olur? Bilgi yok şu anda. Netleşsin. Final güncellemesinin hepsini göreceğiz. Şimdi biz gelelim bizim gemimize. Gemimizin ismi şu an için, yani bu güncellemede yani gemimizin ismi FS Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc diye mi okunuyor? Bu Fransızca değişik okunuyordur ama Jeanne d'Arc, yani ben böyle okuyacağım ama Fransızca hani farklı okunuyor. Jeanne d'Arc diye mi okunuyor acaba? Jeanne d'Arc diye okunuyor muhtemelen bu da. Neyse, Fransızca konusunda <laughs> çok fazla bilgim yok ama Jeanne d'Arc diyebiliriz buna. Şimdi de kruvazörümüz var. Bu kruvazörde ne var? 2X. İlk füze MM40 blok 3D 3C füzesi olarak geçiyor. Bu kilitli. Bu değişmiyor. İkinci füze İDAS. Bu bizim nerede gelecekmiş füze? Hemen bana listesini ben çıkarmıştım. Bu da VIV Pass'ta geliyor. Bu füzenin doldurması yüksek. 4.90 süre saniye dolduruyor. Bir de şöyle bir özelliği var. Füze deniz altına ateşlenebiliyor. Evet, su altına ateşlenebilen bir füze. Bilginiz olsun. Hasar düşük. Tabii bu spam füzesi zaten 4.90 saniye doldurması 4 spam füzesi olduğunu gösteriyor. Spam yapacağız bu füzeyle. Yani bu füzenin özelliğini şöyle kullanacağız. Hasar düşük olduğu için karşı takıma ne yaptıracağız? Saptırıcıdan arttırmaya çalışacağız arkadaşlar. Saptırıcı attığı zaman da bu şekilde devam edeceğiz. İlk füzemiz dediğim gibi ilk füzemiz kitle 120 hasar var. 7.5 saniye dolduruyor. Bu da iyiymiş doldurması. 15.600 hasarı var. Ateşlemesi kaç? 2 tane, yani 4 tane atmış oluyor. İDAS kaç tane atıyor? İDAS da 2 tane atıyor. Tam bu da 4 tane atmış oluyor. Güzel. Aslında yine spam'dan falan kazanıyor. İyi kazanıyor İDAS. Bomba atarları falan ben koydum. Üzerindeki Kadam diye okunuyor acaba. Kadam model 64 var üzerinde topu. O da kilitli bir top. Bu topun özelliği neymiş? Bakalım. Model Fransız 100 metre çok amaçlı deniz topudur. Yüksek atış hızına sahiptir ve hava ve hava hedeflerini sıkabiliyorsunuz bununla. Orta mesafeli hedeflere yüksek isabetli ardışık birden fazla atış yapabilir. Tamam. Zaten orta menzilde sıkacağız bunu. Ana menzili bunun 6 kilometre. 7 kilometreymiş zaten ana menzili. Biz bunu yükselttik. 7.80 kilometre. Ama bu 7.80 kilometre azami menzili olduğu için 5 kilometre falan güzel atış yapacaktır. Yani mantıken öyle düşünüyorum. 4-4.5 saniye dolduruyor. Krotel üzerinde vardı. Ben değiştirmedim. Sea Ceptor var. Bizim alışık olduğumuz Fransız hava savunma sistemi var üzerinde. 3X hava savunmada biraz zayıf. 3X helikopter sistemi var. 2X bomba atarı var. Tabi bir kruvazöre göre sanki bir tık zayıf gibime geldi. Bir tık sanki hava savunmada zayıf. Yani saldırıda iyi olabilir gibi gözüküyor ama sanki bir tık, yani sanki o tık şu 4 istiyormuş. Yani şu Krotel olduğu slot belki 4x olsa biraz da dengeli olurmuş gibime geldi. Sanki bir tık hava savunmada çok yersiz kalmış gibi geldi. Bu gemi peki nereden kazanıyor? Hava savunmada yersizse hızı ne kadar? 24.5. Hızı da biraz zayıf. Manevrası da normal. Hızı çok zayıf değil. Şimdi hızı bunlarla aynı ki. Neredeyse aynı sayılır. Çok zayıf değil dedim ama evet, <laughs> hızı bir tık onlardan yüksekmiş ama bu hakikaten bir tık, yani 22'ye 24 olmuş oluyor. Görüş menzili 11. Havadan görünürlük düşük. Tabii bunlar tabii normal ama Yani bilemedim. Bir bakalım. Bir oynayalım. Bir de arayüzde şu an bir deniz kampı, eğitim kampı geldi. Bu yeni hesaplarda açık olacak dediler. Yani şu an için çoğu hesapta açıktır bu herhalde. Yani 27.000 gün <laughs> 16 saat olarak gözüküyor bitiş süresinde, bu düzeltilir. Final güncellemesinde bunu düzeltirler bizim hesaplarda. Tüm hesaplarda bunu dahil olmak üzere. Bu nasıl gelecek bilmiyorum. Şu an için böyle bir deniz eğitim kampı diye bir şey geldi. Bu hatta dediler bunu asıl yeni açılan hesaplarda biz bunu göstereceğiz. Ama şu an için deneme için bizde. Bunları açtıklarında arkadaşlar bunları ücretsiz olarak veriyor. Ama 184 TL veriliyor. Buna bilmiyorum. Hani bir güncelleme gelir mi? Şu an için bu konumuz dışında bu daha değişebilir. Bu tam olarak yani bir etkinlik değil yani. Bu sadece yeni hesaplarda oyunu alıştırmak için, onlara ekipman vermek için tasarlanmış bir tür donanma eğitim kampı sistemi diyebiliriz. Ama bu da netleşmedi. Bekleyelim. Onun haricinde hemen hızlıca şöyle bir test maçına girelim. Zaten şu an alfa testteyiz. Yani alfa testi olduğumuz için burada kimsecikler yok. Bir alıştırma modu yapalım. Escort'ta hakimiyet modu falan var herhalde. Şu an için bizde bununla gözüküyor. Onlara bakarız. Diyorum hava savunma, belki de hava savunmayı Sea Ceptor tutabilir. Bak biraz o çok hızlı ateş etti. Bir ona bakmak lazım. Şimdi bu ikinci füzemiz, hatta hasarına bakalım. 33.000 hasar veriyor. 33.000 ise 4.90 saniyede iyi veriyorsun o zaman. Saptırılabiliyor bu arada. Bu füzeler, bunlar saptırılamıyor. İlk füzemiz saptırılmıyor arkadaşlar. Yani hedef elinde sonunda vuracak. Yani hava savunmalar onu engellemezse vuracak. Topumuz nasıl? Topumuz otomatik sistem yine. Top hasarını bir daha görmek istiyorum ben. 38.000 veriyor. Güzel veriyor aslında. Topun hasarı güzelmiş. Denizaltı vurabiliyoruz mu? İDAS vurabiliyor mu? Vuramıyoruz. Bomba atar zaten vurabiliyor. Bomba atarımız iki tane vardı ama değil mi? Bir bakalım. FQF taksanız ne kadar vuracak? Yani o kadar vurur zaten. Başka da vurmaz. 3 tane helikopterimiz var. Bu helikopterler de bizim bunlar pasta gelecek helikopterler. Denizaltı vurabiliyor mu? Vuramıyor. Sen? Bunların ikisi denizaltı vuramıyor arkadaşlar. Wildcat. Topun. Yok, vuramıyorsun. Tamam. Denizaltı vuramıyor arkadaşlar. Hava hedefi vurabiliyordur muhtemelen. Hava hedeflerine bakmak lazım. Onu da oyunun içinde ancak görebiliriz. Yok. Seni değil. Sana sıkalım. Saptırılabilen füze atıyor yine ikincisi. Üçüncüler. Onlar da saptırılabilir. Topu da güzelmiş. Topu da iş yapar. Bunlar bu muhtemelen hava hedeflerini sıkıyordur gibime geliyor. Ama umarım hani benim tahminim bu. Menzil iyi sayılır.
3 kilometre falan sıkabiliyor hedeflere. Tamamdır. Güzel. Şöyle bir gidelim. Bir hızına bakalım geminin. Bu üzerine kamuflaj şu anda pas içinde gelecek kamuflaj. Yani biletin içinde gelecek bu. İlk füze saptırıcı yemiyor. Bunu bol bol, bol bol spam yaparsınız. Zaten bu deniz altına ateşlenebiliyor İDAS bu arada. Hava savunma bir tık yetersiz gibi geldi ama biraz önce Sea Ceptor böyle bir bayağı bir spam atışı yapınca sanki biraz güzel bir gemi gibi mi geldi? Bir denemek lazım. Asıl son halini görmek lazım. Hani biz burada ne kadar bunu baksak da son halini görmedik. Son hali ne zaman gelecek? Son hali asıl güncelleme ile birlikte gelecek. Son haline o zaman bakarız. Ben diğer sırada bir gir çık yapayım bakalım oyuna. Şimdi bu gemiyi bir tur hakimiyet moduna mı soksak acaba? Evet, hakimiyet modu gelmiş bize. Ya durun, takım ölüm maçına geç. Hiç uzatmayalım. Daha ondan sonra daha uçak gemisi var. Uçak gemisi oynayacağız daha. Bu arada F4 Phantom geldi. Phantom 2 geldi. F4SP olarak F4S Phantom geldi. Saldırı uçağı, bir de Tornado F3 yani fighter olarak geçiyor ama avcı uçağı geldi burada. Botlara karşı oynayacağız arkadaşlar. Çünkü başka bir yani karşımızda herhangi bakalım oyuncu var mı? Yok, oyuncu yok. Hepsi onların bot. Çünkü alfa testi şu an burada kimseler yok. Çok fazla oyuncu yok anlayacağınız. Fazla kişi olmayınca biz devam tabii ki. Evet. Sanki Sea Ceptor iş yapacak gibi. Bayağı bir ateşliyor şu anda. Crusader da sıkıyor tabii de. Zaten ücretsiz bir gemi olacağı için bu. Hani çok hasarlı falan bakmasın. Asıl biliyorsunuz asıl bizim gemiler etkinliklerle geliyor. Yani en azından kendi savunabileceği çok fazla ekipman var diyebilirim. Hani en azından ya onu söyleyebilirim. Onu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum en azından. Çok fazla kendini savunabileceği birçok konuda kendine yetebilecek ekipmanlara sahip.
Bu İDAS havaları da sıkıyor arkadaşlar. Bak, hava savunma füzesi orada kullanabiliyorsunuz. O zaman gemi dengelenir işte. Evet, İDAS havayı da sıkıyormuş. Hava savunma füzesi olarak da gördük. İDAS havayı da sıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Top da sıkıyor. Şu ekipman bu sis atar. Sis bombası. Bu da o da gelmedi arkadaşlar. O da gelecek. Onu ben çünkü ekipmanların içinde göremedim. Bak onlar sis basabiliyor ama bende sis ekipmanı yok. Tabii bunlar bot olduğu için. Şurayı gördüğünüz sarf malzemesi dediğim gibi tekrardan belirteyim. Daha gelmedi. Gelecek. Şu an için ben sarf malzemesi dükkanında göremedim. Yani en azından bizim hesaplarda şu an yok. O da herhalde ana güncelleme birlikte açılacak. Mesela çoklu yerin altında İDAS iş yapmıyor. Evet. Mesela birçok şeyin altında kaldığı zaman hava savunması içinde kalan İDAS'lar çok iş yapmıyor. Topun hasarı da kendine göre dengeli diyebilir. Sanki bir tık daha buff istiyor, evet. Mesela bak Bismarck'ın hava savunmaları bunu vuruyor. Oo, iyi vuruyor hem de. Mesela bak füzeler çıkamıyor yani resmen. Yani maksimum sadece hani tanıtmak olduğu için bunda bir sorun yok da. Normal maçlarda herhalde bu kadar yakın oynarsak bu füzeler bir de hızlanana kadar çok zaman geçiyor. Bakın normal botlarla bile oynadığınızda füzeler biraz etkisiz kalabiliyor. Bu gemiyi çok yakın oynamamak gerek gibi sanki. Yani sanki bana öyle geldi. Hani bu bakın füzeler hemen tık eriyor yani. Bir de bu füzeler çok çabuk bitti. Şu an botlara karşı oynuyoruz, düşünün. Yok, bu füzeler çok yakına girmemek gerek. Ama şunu rezervi kullanalım. Çünkü bu füzelerin belli bir hızlanma noktasına ulaşması gerekiyor demek ki. Onu anladığım kadarıyla. İDAS mesela çok zayıf kalıyor. Hava savunmadan geçemiyor. Bu şekilde dengeleme yapmışlar aslında. Yani dengelemeyi o şekilde yapmışlar. Bu da normal. Dengelemeyi bu şekilde yapmışlar. Gerçi sıkıntı yok. Dediğim gibi bu gemi zaten ücretsiz bir gemi olacak. Herkes alabilecek. Yani taktiklerini ya da hani oyun ekipmanı kendinize göre değiştirdiğinizde bir sorun kalmayacaktır gibime geliyor. Evet.
Bu arada Moskova falan bir buff gelmiş mi bakmak istiyorum. Onlar konuşuluyordu çünkü. Moskova'nın da buff'ı olur gibi bir durum vardı. Moskova. Bakalım, bir buff yok. Yok, aynı duruyor herhalde. Bak şunlar değiştiyse bakar. Bizim OAT bakabilirsin buradan. Şu an için değişiklik yok herhalde. Musakova'da falan var mı? Onda da yoktur. 2x 2x tamam. Onlar da pek olacağını zannetmiyorum ben de. Musashi gidip Agis'e Bakis'i bufflamış olmasınlar. Yok, Agis aynı. Bu Musashi, Agis 2x. Belki bomba atarın 3x'e falan çıkarlar diye düşünmüşüm ama zannetmiyorum, artık yapmazlar onu. Neyse, şu an için Jeanne d'Arc gemisi böyle. Jeanne d'Arc. Jeanne d'Arc diye okunuyor. Belki de öyle, bilmiyorum. Bunun Fransızca nasıl okunuyor ama gerçekten güzel güzel bir gemi. Yani iş görebilir, iş yapabilir. İki top arkada, iki top önde şeklinde ayarlanmış zaten. Bakalım bir gelsin, son halini bir görelim, öyle bakacağız. Şimdi bir de ben Nemesis'e gideyim. Ben şimdi yeni gelecek ekipmanların bir bölümünü oraya koydum. Bakalım hayırlısı olsun diyelim şimdi. Güncelleme birkaç güne kadar gelir. Yani hafta sonu geçebilir muhtemelen de. Pazartesi ya salı zaten gelecek yani ikisinden birinde gelecek. Çok da fazla zaman sürmez. Şimdi uçaklardan bir tanesi F4S Phantom. Bu geliyor. Storm füzesi var. AGM-45, AGM-78, Gubo 15 ve AIM-9 Sidewinder füzelerini taşıyor. Bir diğeri de Tornado var. Bizim Tornado'yu almışlar. Buraya koymuşlar arkadaşlar. Torpido falan atıyor. Şimdi şöyle bir durum var. Pardon bir saniye. Yanlış baktık. Atağa baktık. Gittik torpido falan attırdık. <laughs> Ben de dedim ki ne oluyor? Saldırı uçağı gibi, bombardıman uçağı gibi olmuş. Defa var. 552 mm F3 makine tüfeği var. Bir de Skyflash var. Füzeleri var. Başka yok mu? Normalde bu multirol uçağı da Tornado'lar. Bunu bu uçağı buraya da avcı olarak getirmişler. Hayret. Neyse bakalım bir F4 ile bir maça girelim. Zaten bunu dediğim gibi değişiklikler olabilir. Bunu çok fazla üzerine durmayacağım. Bir takım ölüm maçına zaten botlarla oynuyoruz. Oyuncu falan yok zaten. Biraz bir bekleyelim. Bakalım neler olacak. Bir saniye. Kimse yok gibi burada. Ben çevrim dışı gireyim buna. Çevrim dışı. Takım ölüm maçı, evet.
Evet, şimdi F4'leri kaldıralım. Kaç bölük boyutu kaç? 3. 3 uçak kaldırıyoruz. AGM 48 78 Storm. Füze, bunlar da füze. Bunlar da Gubu 15 bomba atar. Gubu 15'ler güdümlü mü? Güdümlü. Bu da hava savunma füzesi. Sidewinder. AIM-9L Sidewinder. Zaten biz bunları şeyde oynuyoruz. Ne o? MV Tank Battles'da oynuyoruz ya. Evet. Şimdi gelelim ilk füzemizi ateşlemeye. Saptırılabilir füze attı. Bak bu ikinciler saptırılamıyor. Bu bu. Bu da saptırılabiliyor. Bir gidelim. Normalde uçaklara da yeni bir ekipman geldi. Bu ekipmanları hala da alamadım ben. Ben de yoklar çünkü gözükmüyorlar. Şu an için bir 84.000 hasar attık. Bunun hasarı değişebilir yazıldığı için çok hasarına girmiyorum. Anlamışsınızdır demek istediğimi. Şöyle bir silahlar hani bir kullanıma bir bakın. Ondan sonra duruma göre bakarsınız. Son halini görmemiz lazım. Bu şu uzun menzilliymiş baya. Güzel. Bu 5 kilometre ateşlenebiliyor. Bunu atıp geri döneceğiz hemen. Çünkü şunlar saptırılamıyor. Bu saptırılabiliyor. Bu saptırılabiliyor. Bu da hava füzesi zaten. Havadan havaya füze. Sis bastı tabi. Bunlar da botlarda sis var. Bak bizde sis yok. Tabi topu yokmuş bunun. <laughs> Bu şeye giren. Muhtemelen Vietnam Savaşı'na giden versiyondan. Zaten Vietnam Savaşı'na da doğru hatırlıyorum değil mi? Vietnam Savaşı'ydı evet. Vietnam Savaşı'nın topsuz katıldılar ama topları olan diğer gemiler bunları karşı gemiler ama karşı gemiler diyorum yani. Karşı uçaklar almıştı. Karşı Vietnam uçağı, Çin uçakları ya da Rus uçakları da diyebilirsiniz. Bu Vietnam'a giden versiyon. Tabi Amerika'nın çok zayiat verdiği versiyon. Daha sonra bunun üzerine top takılmıştı. Bu tabi buna bir de şey var. Tam tarihsellikten karıştırmayayım şimdi ortalığı birbirine de. Bunların bir de dediğim gibi donanma versiyonu F4'lerin çok biz de F4'lü yani Türk Hava Kuvvetleri çok uzun yıllar kullandık. Bunların değişik değişik versiyonları var. Belki de donanmanın kullandığı versiyon sadece bu olduğu için oyuna bu gelmiştir. Onu bilmiyorum. Onun tarihsel olarak bakmak lazım. <clears throat> Çünkü ben onun belgesini severek izlemiştim. Hatta şöyle deniyordu. Topsuz katıldılar. Hani füzelerine güvendiler ama o iş öyle olmadı. Çok fazla zayiat verdiler ve füzelerde çok fazla isabet etmedi diye geçmişti. İsabet ettirememişlerdi füzelerini. Dediğim gibi bu da topsuz versiyon. Herhalde o versiyon mu, versiyon mu gibi aklıma geldi. Bir bakarsınız internette vardır. Çok güzel bunun tarihi anlatan çok güzel kanallar var.
O yüzden en sonki bir versiyonu da top takılmıştı artık. Öyle savaşa sürülmüştü. Ki o, evet, o başarıya ulaşmıştı. Hasar iyi yani, kötü kötü bir hasar yok. Şu an için hasarını dediğim gibi çoğun, yani net bir şey söyleyeyim. Bu da değişebilir. Çünkü oyun yetkilileri bu sefer yazdı. Çünkü dengeleme güncellemesi halinde devam ediyor yazdılar bize. Bunu oyunculara belirtirseniz seviniriz dediler. Tamam dedik biz de. Bir tornadoyu kaldıralım. Saptırılabilir füzeler diyor. Evet. Değişebilen kanat geometri sistemi bunda da var. Tornadolarda da var zaten. Tabi havacılıkta bu daha sonra bırakıldı. Yani şu an günümüz uçaklarında pek kullanıldığını pek söyleyemem. Yani yanlış bir bilgi olur yani. F4'ü kaldıralım. Tekrardan söylediğim gibi yani tarihsel olarak bak bu konuda çok şeyim yok ama en azından yine de muhabbetimiz için geçsin. Yani belgeselden izlediğim kadarıyla. Bu belki de donanmanın kullandığı varyant olduğu için belki topu yoktur. Çünkü bunda daha sonra top takıldı arkadaşlar yani. Ki bizim kullandıklarımızda da vardı. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kullandıklarında da bunlar toplar vardı. Ben topsuz versiyonu hiç duymadım. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin belki de varmıştır, hani bilmiyorum. Hatta şu anda belirli bir, yani tam olarak yerini bilmiyorum. Hani donanma komutanlığında mı acaba? Ya F4'ler biraz daha hizmette daha bizim. Hizmette F4'ümüz vardı. Ama belki de artık hizmetten çıkmış da olabilir. Belki benim izlediğim habere hani ya da okuduğum makaleye göre geride de kalmış olabilir. Biliyorsunuz her gün her şey değişiyor. Her şey eskiyor arkadaşlar. Yani bir şey eskiyecek yani. Bunun da çaresi yok. Ben bunu ilk tank videolarında söylemiştim. Burada da söyledim. Eskiyor arkadaşlar. Yani teknolojiye ayak uydurmanız gerekiyor. Bunun çaresi yok. Yani bu çaresi olmayan bir şey. Eskimek, yani eskimek eskiyor. Yenilenmek çaresi olmayan bir şey arkadaşlar. Yenilenmek zorundasınız. Yani değişiklik olmuş da ben bizim Modern Warship üzerine baktığımız kadarıyla güzel değişik olmuş. Yani güzel aslında uçak da güzel de duruyor. Öyle kabiliyetli bir hızı da güzel. Bir değişmezse bir bakmak lazım en son.
Tabii ben aslında bir de etkinliklerin gemilerini merak ettim. Artık orayı biraz da etkinliği merak etmeye başladım. Evet, güzel olmuş. Bir bakalım. Son hallerine bakalım. Bir de avatarlar vardı herhalde. Bir onları da avatarları da göstereyim. Kamuflajlar var, avatarlar var. Hepsini göstereyim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Artık son aşamada ne zaman olur? Final güncellemesi gelecek işte. Hafta sonu girdi, hadi gelmedi diyelim. Ben hafta sonunu sayıyorum. Cumartesi, pazartesi gelmezse pazartesi, salı günü zaten garanti gelir diye düşünüyorum ben. Şimdi önce bir avatarlara bakalım. Ünvanlardan şu gelecek. Conqueror of Death ünvanı gelecekti. Evet, ünvan burada. Bu ünvanı alacaksınız. Savaş biletiyle. Birkaç tane vardı ya. Dur bakalım. Eric Steiner olması lazım. Bir tanesi. Jackson Ford olması lazım. Bir diğeri. Bakalım. Rex Star olması lazım. Şunlar da vardı. Evet. Rex Star. Jackson Ford. Eric Steiner. Zaten 3 tane. Bunlar böyleydi. Bir de kamuflajlar var. Bir tanesi zaten bizim biraz önce gördüğümüz geminin üzerindeki kamuflaj. Hemen göstereyim size. Jeanne d'Arc gemisine geri dönelim. Jeanne d'Arc diye okunuyor. Muhtemel olarak öyle okunuyor da Fransızcam yok benim. Rex Prime var. Bu bizim ilk kamuflajımız zaten. Bunda gelecek olan kamuflaj. Bir diğeri Epic'in içinde olması lazım. Rex Dread diye geçiyor. Epic içine gidelim. Evet, Rex Dread diye geçiyor. Bunu uyguladık ama buradan uygulamamız lazım. Bu da renkli olmuş. Bir tanesi de başka ne var? Rex Core diye geçiyor. O neredeymiş? O da nadirlerin içindeymiş. Nadirler burada mı? Uyguladık biz şey ama. Neyse, sorun yok. Tamamdır. Şöyle yaptık. Bu da Rex Core. Rex Core biraz da tatlı durdu sanki. Ben böyle beyaz ve mavi renklerini sevdiğim için mi sanki? Biraz da böyle güzel durdu gibime geldi. Ama diğer kamuflaj da güzel tabii. Bu renkli kamuflaj sevenler için gayet güzel olmuş. Avatarlar böyleydi. Ama gemiler böyle, araçlar böyle şu an için. Şu an için daha yeni diğer helikopter var. O helikopterin daha videosunu çekmedim. Onu da çekeceğiz. Orada sohbet ederiz, muhabbet ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.